Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda güzeller Mihri mihliçilikodan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Dün çekimlerden olan yeni paylaşımlarını yaptı. Ben de bu paylaşımları hemen video şeklinde düzenleyip kanalımda sizlere sunmak diyeyim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı bildirim tonunu açıp tutarak videolarımdan haberdar olmak, bol bol yorumları yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yorumlayın. Yine de yepyeni bir video ve yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Takipte kalın. Takipsiz kalmayın.